Selamun aleyküm. Şu karın güzelliğine bak ya. Allah'ıma hamdolsun ya. Şuraya bak be. Şuraya bak. Mart 31 günlerden mübarek Cuma Ramazan günü. Hala kar yağıyor. Şükürler olsun. Mart'ın 31'ine de laba laba kar. Yok mevsimler değişmiş, yok bilmem ne olmuş. Hepsi hikaye. Hepsi burada bak. Hep mevsim burada. Yağdırıyor Mevlam be. İnşallah İstanbul'a da yağar. Sis de var. Şu anda ikindi okunuyor. Hayrat Bunarca Köyü. Evet, hava durumları şu anda bu kadar. Yarın Trabzon of Hayrat Bunarca bölgesinde güneşli hava bekleniyor. Şu anda çok güzel bir manzara var. Manzaranın tadını çıkarmak lazım. Gulu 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 gulu.